Sevgili ziyaretçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine has bir çemen yapacağız. Çemenimizi yapmadan önce birkaç hatırlatmada bulunacağım. Çemenimizin içine biz halis Kahramanmaraş biberi kattık. Orta boy olması lazım. Çok böyle yapraklı olması tavsiye edilmez. İçine en başta hatırlatayım. Daha sonra bu biberin içinde tuz olduğundan dolayı içine tuz katmayacağız. Kahramanmaraş biberimizi 1 kilo koyduk biz. 1 kilo Kahramanmaraş biberimizin içine 70 gram kadar sarımsağı videoda gördüğünüz şekilde biz el değirmeninde çektik. Daha sonra bunu dibekte dövdük. İyiden dövülmesi lazım sarımsağın. Çünkü daha sonra biberin içinde bu kaybolacak. Kaybolması için de diri kalmaması gerekiyor. Ve içine çemen harcı koyduk. Yeni bahar. Bu aktarlarda, yöresel ürünlerde falan satılabilir. 70 gram kadar da biz yeni bahar koyduk. 1 kilo biberin içine 70 gram sarımsak, 70 gram da yeni bahar koyuyoruz. Sonra yağı ve iliği fazla olan kemiklerimizi fokur fokur kaynatıyoruz. Kaynattığımız bu fokur fokur kaynayan kaynar haldeyken et suyumuzdan, kemik suyumuzdan alıyoruz. Bir elek yardımıyla, hani içinde bir şey gitmemesi lazım. Sadece suyunu biz kullanacağız. Üzerinde sarımsak olan biberimizin üstüne yavaş yavaş bir kepçe yardımıyla şimdi gördüğünüz gibi ekliyoruz. Bir taraftan da karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştıracağız. Karıştırmamız lazım çünkü iyiden bu et suyunu biberimize, sarımsağımıza, yeni baharımıza yedireceğiz. Ve gördüğünüz gibi karıştırdıkça bir taraftan da aslında pişiyor. Çünkü su sıcak, kemik suyu sıcak. Sarımsağımız iyice pişecek şimdi içinde ve bir taraftan da biberi iyiden karıştırıyoruz. Normal bir harç haline getireceğiz. Karıştırdıkça harç haline gelecek bu. Daha sonra katılaşacağından dolayı biberimiz katılaşmasından sonra iyiden katılaşmasın diye gördüğünüz gibi iyiden karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ve arada da duruma göre bu suyumuzu, et suyumuzu, kemik suyumuzu eklemeye başlıyoruz. Şimdi görüyorsunuz kıvamını ben size birazdan şey yapacağım, göstereceğim. En son kıvama geldikten sonra belli bir zaman sonra bir bardak zeytinyağı hem rengini açacak hem de uzun süre kalıp kurtlanmasını, ne bileyim bozulmasını engellemiş olacağız biz. Şu anda işte biraz sonra şeyimizi, yağımızı da şey yapacağız, koyacağız. Gördüğünüz gibi kıvamını tutturmak için yavaş yavaş böyle kemik suyumuzdan eklemeye devam ediyoruz biz bir taraftan. Bir taraftan da karıştırıyoruz.
Of, mis gibi oldu. Çok da güzel kokusu var. Harika görünüyor. Tadı da umarım mükemmeldir. Şu anda işte sonuna geldik. Birazdan bir yağ dökme faslımız olacak. Çemenimizin içine. Biz buna çaman diyoruz buralarda. Gördüğünüz gibi birazcık yağımızı şey yapıyoruz, döküyoruz. Bir bardak kadar şey yaparsak, dökersek. Evet, en son kıvamı bu oluyor. Herkese afiyet olsun şimdiden.